Oturmayacak mısın?
Senin karşında mı? Oturmayacağım.
Sen bilirsin.
Ahtım vardı. Bir daha karşıma çıkarsa yaşatmayacağım dediydim. Kendi ayağınla geldin.
Öldürecek misin beni?
Oğlum nerede?
Öldüremeyeceksin yani. Denemeyeceksin bile. Çünkü biliyorsun. Eğer bana bir şey olursa oğlunu bir daha asla göremeyeceksin.
Oğlum nerede?
Ne istiyor çocuk senden?
Kim?
Ferhan. Bu gece bindiğin arabaya çarpan çocuk. Şu seri katil dedikleri.
Senin eserin. Senin yaptığın eziyetlerden dolayı o halde o çocuk.
Benimle hiçbir ilgisi yok. O gün orada o çocuğun saçını da çekselerdi o çocuk yine aynı çocuk olurdu. Bazı insanlar zayıf yaratılıyor. Başlarına gelen kötü şeyleri atlatamıyorlar. Hayatlarına kaldıkları yerden devam edemiyorlar. Herkes senin kadar güçlü değil. Biricik.
Benim adım Neriman.
Ben senin resmini o ilanda gördüğümde altında biricik yazıyordu. Ben o resmi aklıma kazıdım. Sen benim için o günden beri biriciksin. Bana şu hayatta bir kez aşık oldum ve o da sensin diyen biricik.
Olduydum. Evet. Bir tek bir adama aşık olduydum.
Abim için 3 kuruş kan parası tutuşturdulardı ya elime. Gittiydim hani geri vermek için. Orada karşıma bir adam çıkmıştı. Neydi adı?
Tamam, sus.
Sen buralarda gezme aman dediydi. Abini beter eder o Baybars denen adam dediydi. Ha, parayı vereceksen geri ver. Ama sakın o adama bulaşma dediydi. Neydi adı?
Tamam yeter.
Yetmez. Her Allah'ın günü kapıma poşetlerle erzak yolladıydı. Doktorlar gönderdiydi. Çocuklara oyuncaklar aldıydı. Neydi adı?
Gerçeği bilseydin beni kabul eder miydin? Etmezdin. Başka çarem yoktu.
Sen de bana yalan söyledin. Adım Çetin dediydin. Baybars'ın fedaisiyim. Ekmek parası. Ekmek parası için duruyorum yanında dediydin. İçim acıyor senin şu haline dedin. Senin bir suçun yok ki dedin. Tutacak bir dalı istersen ben varım dedin. İstersen bir ömür yanında olurum dedin.
Olmayacak mıydım? Her şeyimiz hazırdı. Kağıtlar askıda. Nikah tarihimiz bile belliydi.
Ya adını bile başka bildiğim bir adamla mı evlenecektim? Gerçekte kim olduğunu bilmediğim bir adamla. Abime, yeğenime, Ferhan'a, Nesrin'e onca eziyet eden adamla evlenecektim yani. Allah korudu beni. Gözümü açtı çok şükür.
Gözün açıldı diye mi evladını terk ettin?
2 günlük bebeği söküp aldın koynumdan. Bir de utanmadan.
Bir dakika. Bir dakika. Ben sana dedim. Gel dedim. Evladını da al gel dedim. Ama sen aileni, abini, yeğenlerini oğluna tercih ettin. Her şey için beni suçla ama bunun için beni suçlama.
Oğlum nerede?
Eğer hala onu görmek istiyorsan teklifin belli.
Ölürüm de kalmam seninle. Ölürüm de kalmam. Oğlumun yerini söyleyeceksin.
Yani yine onları seçeceksin, öyle mi? Aileni, abini, yeğenini evladına tercih edeceksin, öyle mi?
Oğlum nerede?
Büyüdü, kocaman oldu. Eşek kadar bir görsen, bir tek anne sevgisinden mahrum kaldı, o kadar. Onun dışında her şeyi var.
Benim hiçbir şeyim yok. Benim kaybedecek bir şeyim yok.
Oğlum bile mi? Ben yoksam o da yok gerçi. Ama yine de sen bilirsin. Benim için hava hoş. Eğer öleceksem senin elinden ölmeyi yeğlerim. Biricik. Hata yapıyorsun. Biricik bak hata yapıyorsun.
Açın kapıyı. Lan açın kapıyı dedim.
Hanımefendiyi evine bırakın. O zaten buraya sonra kendi isteğiyle tıpış tıpış gelecek.
Hayda. Kim bu oğlum?
Bilmiyorum abi.
Ya nasıl bilmiyorsun, herif sana el sallıyor.
Bilmiyorum abi. Bir tek adını biliyorum.
Ya o zaman niye buluşmaya geldik gece vakti bu herifle buraya?
Bana lazım abi. Oo Çetincim. Elin boş gelmedin inşallah.
Ben ne zaman elim boş geldim? Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Ruşen abi.
Çetin.
Ha işte ben de bu kadar biliyorum.
Nasıl?
Bir şey yok, sadede gelelim.
Tamam gelelim. Ne vereyim abime?
Ben bir Korkmaz alayım. Hızlı ve acılı.
Öldüreceğim dersen zor.
Öldürsem adamdan sayarlar, başıma iş olur. Yaşarken adamdan sayılmayacak kıvama getirmem lazım.
Tam olarak nasıl?
Çetincim eskiden bir film vardı. Bir abimiz. Yakışıklı delikanlı, tıpkı benim gibi. Onu sırtından vuranlara karşı bir yemin ederdi. Şimdi siz beni böyle sırtımdan vurdunuz ama gelecekte ben sizin tadında bir şey. Filmin sonuna doğru bir yerlerde böyle dönen bir koltuğa otururdu. Şak. Düşmanların önüne fabrikatör gibi dönerdi. Tüm o godamanlar da onun önünde ceketlerini iliklerlerdi. O kıvamda bir şey istiyorum. Abi adamın adı neydi?
Kartal Tibet be ya. Delikanlı adamdı. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Amin. Amin de benim filmlerle pek aram yok. Anlamadım.
Önemli değil. Ben bu filmi çekeceğim. O zaman izlersin. Yalnız koltuğa oturmak için filmin sonuna kadar bekleyemeyeceğim. Bu işi bir an evvel halletmemiz lazım.
Korkmaz'ın koltuğuna oturacağım diyorsun.
Tercihen. Yanındaki de olur. Yeter ki o benim önümde ceketini iliklesin.
Ve bunu Bahar görsün.
Tercihen.
Ve bu çok hızlı bir şekilde olsun. Tercihen. Tamam. Bunu yapmanın en iyi yolu onu kendine muhtaç etmek.
Nasıl olacak o iş?
Sizin mahallede böyle depo gibi bir yeriniz var mı?
Hallederiz.
Tamam. Ben de o zaman size bunun mallarının yerini söylerim.
Bu da mı silah işi yapıyor?
Bununki farklı. Gidince görürsün. Bu hafta bir teslimat yapması lazım. Yapamazsa kafasına sıkarlar. O da ölmekle senin önünde düğmesini iliklemek arasında bir tercih yapmak zorunda kalır. Nasıl?
Çok güzel. Sen şu deponun konumunu bir at bakalım.
Mhm. Selbstverständlich. Es ist alles bereit. Und morgen Nacht ist es auf dem Weg. Mhm. Ich werde mich persönlich um die Lieferung kümmern. Ich halte Sie auf dem Laufenden. Nazmiye!
Buyurun Korkmaz Bey.
Almanya'daki alıcıyla görüştüm az önce. Malları yarın gece çıkaracağımızı söyledim. Sen depodaki çocukları ara da ona göre hazırlık yapsınlar, gecikmeyelim.
Tamam Korkmaz Bey. Arıyorum şimdi. Kolay gelsin. Her şey yolunda mı? Var mı bir sıkıntı?
Yok yok, yolunda her şey. Yarın için mi? Tamam, yükleme için hazırız zaten. Gece vakti çıkarız.
Tamam, eyvallah. Dikkatli olun.
Yahu Kartal, böyle bir yere iki başına gelinir mi oğlum?
Gelinmez abi. Gelinmez.
Bunlar nereden çıktı ya?
E konum attık ya abi. Teknoloji.
Aman neyse ne. Bunların hepsi buraya geldiyse başıboş mu bıraktık?
He? Yok. Mahalleli orada. Sağ olsunlar yalnız bırakmadılar. Mesut'un adamlarının bir kısmı da orada kaldı.
Eyvallah.
He?
Gel, gel bakalım. Şey var.
Allah. Hazır mıyız?
Hazırız da seni pek bir hevesli gördüm.
Niye bakayım, olmayayım mı?
E oğlum geçenlerde bize atar gider yapıyordun ya. Ben böyle silahtı, baskındı falandı filandı bu işleri istemiyorum diye.
Ya şimdi o zamanlar başkaydı, o para içinde. Ama Oktay amca vurulduktan sonra bu mesele en az senin kadar benim meselem baçam. Oyacağız onları.
Eyvallah birader.
Ah be baçam be. Tamam tamam. Hiç hislenmenin sırası değil. Şimdi şunu al bakalım. Al bakalım sen de.
Sağ olasın ha.
Bunları iyi yaptım, ben bunu unuttuydum bu.
Aldım ben de. Olur.
Yalnız bak patırtı kütürtü çıkmasın, çok sessizce silahsız halledelim. Bunlar da nihayetinde emir kulu.
Tamam tamam. Tabii doğru söylüyorsun ya. Onlar bende. O yüzden ne diyorsunuz?
Lan demiri nereden buldun?
Gelirken inşaatı da aldım.
Lan biz deprem bölgesinde yaşıyoruz. Müteahhit zaten çalıyor. Bir de sen mi aldın?
Tamam bıçağım ya. İşimiz bitmez sonra bırakırız geriye, olur mu?
Olur. Doğru.
Ruşen Aga, kaçlık bu?
Heh. 2'ye 5 falandır herhalde.
İyi, bu bende.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bismillah.
Al bakalım. Al Ruşen Aga.
Tak maskeyi. Vay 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 vay. Şesu.
Aa.
Arkadaş bize de bir şey bırakın ya. Bu ne ya? Bitmiş.
Ya kolay kısmı bitti. Zor kısmı var, taşınacak bunlar.
Ağır mı bunlar acaba?
Aman Ruşen Agacığım bak. Sen elini değirme sonra belim belim diyorsun.
Elimize sopa verirken öyle demiyordun ama.
Ya ben şimdi kötü bir şey mi dedim? Ben ne dedim şimdi?
Hadi boş boş konuşma hadi.
Ya şunlara bir kontrol edelim. Kamil.
Sen şimdi filmlerdeki gibi de yaparsın. Göster sadece.
İyi. Çocuklara söyleyelim arabayla taşısınlar.
Kartal, bunca mal nasıl gidecek oğlum arabayla?
Bizim çocukların arabasıyla gider Mesut.
İyi kamuflaj.
Mesut biz de kuru yemişi değiliz. Bizim de kendimize göre yöntemlerimiz var.
Vallahi varmış. Bari çocuklara söyleyeyim de taşısınlar.
He. Yalnız senden benim bir ricam daha olacak.
Neymiş?
Siz burada kalsanız.
Niye?
Şimdi Korkmaz'ın adamları uyanır uyanmaz haberi Korkmaz'a uçururlar. Benim biraz zamana ihtiyacım var.
Tamam da ne işin oğlum?
Bu Korkmaz'ın etekleri tutuşmadan önce kendi tarafıma geçirmem gereken biri daha var. O zamana kadar bu heriflerin ağzını dilini tutmak lazım.
E şimdi seni kırmak olur mu Kartalım? Olmaz. Bekleriz kardeşim.
Baybars Bey.
Nerede olduğunu bulabildiniz mi?
Dün gece yaptığı saldırıdan sonra adamlarımızdan birisi takip etmiş. Önce peşinizden gelmiş. Neriman Hanım'la buluştuğunuz sarnıcın yakınlarında gizlenip izlemiş. Sonra da mahalleye dönmüş.
Mahallede nerede kalıyormuş peki?
Ayıcılık yapan bir adamın evinde.
İşbirlikçisi falan mı?
Sanmıyorum Baybars Bey. Muhtemelen rehin almış. Adam evden dışarı çıkmıyor.
Ölmüş bile olabilir yani.
İhtimaldir. Eğer Ferhan'ı alıp getirmemizi isterseniz hemen
Yok. Başka bir şey istiyorum. Bunu Ferhan'a ulaştırın ama görünmeden.
emredersiniz.
Madem ailesini tercih etti, görelim bakalım ailesi de onu tercih edecek mi? Sen gidebilirsin.
Tamam.